Maalesef Trendyol'dan aldığım maskara sahte çıktı. Gelin anlatıyorum. Hikaye şöyle. Trendyol'a girdim ve L'Oreal Panorama maskara yazdım. Karşıma çıkan maskarayı satın aldım. Ben gerçek olacağını düşünüyordum. Güvenerek direkt almıştım ama maalesef sahte çıktı. Ben bunu L'Oreal'in kendi mağazasından değil de Trendyol'daki random bir satıcıdan almışım. Bunu sonra fark ettim. O da bana sahte ürün göndermiş sağ olsun. Paketlemesi, her şeyi o kadar inandırıcıydı ki benim yerimde başka biri olsaydı muhtemelen aradaki farkı anlamayacaktı. Aradaki farkı görebilmeniz için fotoğrafları ekleyeceğim. O kadar benzetmeye çalışmışlar ki üstüne kod bile yazmışlar. Yani şok oldum gerçekten. Sahte bir çanta alırsınız ya da ayakkabı alırsınız. İşte çantayı kolunuza takarsınız. O size çok fazla zarar vermeyebilir. Ama bu bir maskara. Ben bunu gözüme süreceğim. Çok büyük riskli bir durum. Göz gibi hassas bir organa süreceğim. Belki de kör olacağım yani, bilemiyorum içinde ne var çünkü. Trendyol'la ilgili hiçbir sorunum yok bu arada. Gerçekten çok sevdiğim, sürekli alışveriş yaptığım, güvendiğim bir site. Zaten müşteri hizmetlerine de bunu söylediğimde bana çok özür dileriz ve hemen ürünü iade edin lütfen dediler. Ama maalesef işin ciddi kısmı şu: ben o ürünün sahte olduğunu anlamayıp onu gözüme sürebilirdim ve çok ciddi sağlık problemleriyle karşılaşabilirdim. Özetle demem o ki eğer Trendyol'dan bir kozmetik alışverişi yapıyorsanız markanın kendi mağazasından aldığınıza lütfen emin olun. Sağlık bu şakaya gelmez. Kendinize çok iyi bakın.